Arkadaşlar şimdi sizlerle ayakkabımı yıkayacağız. Yeni aldık ama çok pis. O yüzden fırçamızı alalım, suyumuzu alalım. Yere koydum. Hiç sormayın bana. 4 gün aslında. Fırçamızı aldık. Su dök. Suyumuz nerede? Fıs fısı aldık. Ayakkabı. Benim. Ayakkabım şöyle bilebilirsiniz. İşte. Şimdi fırçayla pislikleri alalım.
Ya dondurmacıya gittin, adam seninle oyun oynuyor.
Hı.
Döndürüyor. Lan bir şey diyeceğim, sen camide takla mı atıyorsun lan?
Evet.
Lan camide video mu çektin?
Evet. Çok fazla sıktık böyle. Ayağın altına birazdan temizleyeceğiz.
Havaya dur. Hava uçuyor.
Tamam. Şimdi fırçalayalım. Dur ne yapsam? Nerede yapsam? Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi fırçalıyoruz. Olmuyor arkadaşlar. Arkadaki de benim videolarımı izleyip gülüyor. Bu arada olmadı, şaka yaptım. Fısfısımız nerede? O doğum günü videom çok güzeldi. Aa, su geçirmez ayakkabıymış.
Maya senin yapacağın şey.
Ya da su geçiriyormuş.
Maya, Maya, 19 abonen var.
Tertemiz olması lazım. Efendim? 19 mu?
Evet.
Hepsini sayarsak. Aa evet. 19.
33 videom var.
33 mü?
Evet. 33 videoda bulduk tabii. <laughs> Seni 20 yapayım mı?
Olur.
Ayakkabımı çıkarmak zorunda kalacağız arkadaşlar.
Yapamıyorum ki. Maya, seni bir şey yapabilsem.
Heh.
Yapamıyorum.
Ayakkabımı çıkardık işte böyle arkadaşlar. Ayakkabımın altını temizlediğim için çok utanıyorum sizden. Lütfen.
Maya, ben sana abone olmuyorum.
Heh, fırçamız da buradaymış.
Sana beğenmeyeceğim. Sakın.
Heh. Altı şimdiden temizlendi. Oo, güzel temizleniyormuş.
Johnson var mı?
Yepyeni yapacağım. Bu arada biz Amerikan değiliz. Biz Amerikan sanmayın arkadaşlar. Biz Türk'üz arkadaşlar. Biz Türk'üz. Ha, şu anda Kağıthane'deyiz. Ayakkabımın böyle hali. Oo, güzel temizliyor. Saatler alacak bu. O 4 dakika olmuş bile. Annem beni fena yapacak.
Bak, bir dakika.
Bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin. Uzun video olacak.
Şimdi ben ne yapsam? Dur ya. Bir şey.
Oo, tertemiz oldu.
Ay bu değil. Bu değil, bu değil, bu değil, asla değil.
Temizlediğim için. Ses telefonla duyulmuyor olabilir.
Ya.
Kulağınıza yaklaştırınca
Aa, bu hala.
yemek zorunda kalacağım. Ay, üzgünüm anne. Bu videoyu da ayakkabımla izliyorum.
Annem diyor ki değiştirmeyi
Şimdi arkadaşlar durduramadım videoyu ve ayakkabımın altı nasıl elimi sürmek zorunda kalacağım. Tamam. Böyle daha da temizlenecek. Bir temizlenir öyle. Tertemiz olsun istiyorum ama o kadar da olmayabilir. Yanları da yapalım ya. Hiç kanamıyor. Daha çok pisletiyor. Anne video çekiyorum da sorun olur mu?
Yok.
Teşekkürler.
İlan sahibinden göçmen konutları mı diyorsun
Hı.
Evet.
canım?
Aha, ama görmedim. Şimdi ben giderken öğle arası çıkacağım, eve gideceğim ya.
Bak bakalım duruyor mu? Bir sorayım ne kadar olduğunu en azından.
Oradan bakayım ben sana. En azından değil mi?
Kiralık sahibinden göçmen konutları diyor. Sen sahibinden görmedin mi? İlanda.
Pencereden gördüm ben.
He, ilanda yok muydu?
Geçerken arkadan yok.
Ben de ilandan sanıyorum.
Yok.
Ben de dedim ilandan bir bakayım evin içine.
İlanda
Göçmen konutları sahibinde.
Ne yapıyorsun?
Ayakkabımı temizleme videosu çekiyorum.
Ne olarak mahalle geçiyor?
onu ben şey yapamıyorum ya. Talatpaşa Mahallesi
YouTuber değil,
Ne? Talatpaşa mı?
ayakkabı yıkamacısı oldum artık, neyse. Saatler alır bu. Kaç dakika olmuş?
Tam Nalan da evi arıyordu biliyor musun?
9 dakika videomuz.
Önceden. Şimdi.
Ben burada uğraşıyorum, siz bana like bile
Aha, değiştirmeyi düşünüyor sanırım. Adresi kiralık gözüküyor.
Nalan'ın baktığı ev çok kötü
atmıyorsunuz bana.
Hello.
Beni sevenler yok mu yoksa?
oluyor. Ama her ev öyle kötü değil. Gerçekten yapılı evler var.
Sen Nalan orada baktın mı ev?
Renk değiştirmeye gerek yok.
Bakmıştı. Kötü bir ev yani.
Ya evler eski, ona bir yapacak bir şey yok.
Ama yapılı daireler de var. Bakma benim dairem de öyle kötü bir daire değil yani.
Ha.
Kapılar falan güzel.
Hani video çekebiliriz.
Çek anne.
Teşekkürler. Ayakkabımı yıkama videosu.
Nasıl diye.
Kaç dakika oldu canım?
9 dakika.
9 dakikadan ayakkabı
Uzun video olacak. Ayakkabının altı böyle.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun?
Şu adamı tanıyor musun? Murat Ayakkabı Rezidans.
Bilmiyorum, bastırıyorum.
Arkadaşlar ayakkabısının altında yeşil iz var.
Arada var.
O öyleydi canım.
30-35 numara Değil mi?
Bu olur. Şunlara bak. Uzun da değil. Şu garajın o arasında bir tane daha daireden bir şey yapmışlar.
Arkadaşlar like atıp abone olun.
Yeni mi?
Bina, sıfır bir bina.
Yorumlara da ne video çekelim yazın.
Orada garajı biliyorum da site olması başka yani.
Ne video çekeriz?
Evet, site olması.
Evet.
Ben mesela bizim orası çok
Proje diye.
Oo, temizlendi o.
güvenli. Akşam çık 10'da otur
Sadece şu kenarlar kaldı.
Biz aslında çok istiyorum biliyor musun?
parkında falan.
Yani hem yoldan yoruldum hem de bir mekan değiştirmek istiyorum.
Videoyu sonuna kadar izleyin. Bak gıcık oluyorum videoyu sonuna izlemeyenlere.
Dinlendiğinde de hani şey yapamıyorsun. Mesela eve gidiyorsun, kurar kahveni içersin, biraz çalışman lazım.
Ne gıcık oluyorsun lan? Ne gıcık?
Videoyu tamamına kadar izlemeyenlere gıcık oluyorum.
Tabii sen gidiyorsun.
Sonra gezmeye yerler sonra haftaya çekeceğin yerler oluyor.
Arkadaşlar izliyorsunuz, like atmıyorsunuz yani.
Bir 5 olunca evdesin, ne yapacaksın?
Bir like atın, abone olun,
Çıkıp dolaşamayacaksın.
Aynen.
bildirimleri de açın.
Aynen öyle.
Hayır şu var mesela ben 6'da evdeyim ya, buraya çıksam yine ben bir saat yine yola
Yorumlara da ne videolar çekelim yazın yani.
Bir saat olunca nerede ne kadar oturacağım mesela.
Yarın ne videolar çekelim. Ben akşamları olmayacağım çünkü ben akşamları kendi evimdeyim.
Şimdi 20 diyorum yani
Şu anda iş
Biz arkadaş.
Ocak'ta Şubat'ta artacak.
yerindeyiz. Yarın da iş yeri var.
Tamam, burada da 25'te
Hafta sonları yok yani.
Burada da 25 olursun.
Evet, hafta sonları tek başıma çekiyorum.
Şu anda ayakkabı temizlemesi hala bitmedi.
Kaç dakika oldu? 11 dakika.
Oo. Çüş.
En uzun video.
Yo, en uzun video senin jelibon cipsi.
Nereden biliyorsun?
Sakin.
Arkadaşlar çok kirliymiş.
Yorumlar yapıyorlar. Bunlar bir tane ne diyor bir tane ben bir tane çocuk diyor. Jelibon videosu. Jelibon videosu.
Heh. Durdurmak zorundayım.
Ha?
Arkadaşlar.
Hemen kapat anneciğim.
Hayır.
Anneciğim bunu konuş.
Hayır.
Seninle. Hemen kapat.
Ama isterim.
Hayır, kapatır mısın?
Ne zaman?
Şimdi.
Şimdi
Şimdi kapat.
Hayır onu demiyorum, ne zaman?
Neyi yapacağız?
Nasıl?
Ben buna izin verdiğimi hatırlamıyorum. Kapat.
Ya.
Hem de benim telefonumdan yapmışsın. Nasıl kapanıyorsa kapatıyorsun.
Ben bilmiyorum.
Verir misin? Sen böyle bizim özelimizi bunlara, buralara şey yapamazsın.
bembeyaz olması.
Nerede? Şuradan siliyorum. Ne?
Bak sinirlendim Ahmet Mithat.
Ben bir şey... Nereye gidiyor?
Tabletimiz sıçradı.
Anne.
Hı.
Yanlışlıkla oldu ama. Ne oldu? Ne oldu? Anne ne oldu?
Ben nasıl kapatılacağını bilmiyorum şimdi bunu. Sen bana haber vermeden nasıl bu tarz şeyler yapıyorsun ya?
Anne şu... Sil yok mu?
Bembeyaz.
Kaldırıldı.
Ama sabundan dolayı.
Tamam bitti. Bak video yok. Ha var.
Ben yapıyorum.
Onu da sileceğim. Kaldır sil. Tam bitti.
Ver şunu, hesabı kapatmam. Ben şu an gerçekten çok aşırı sinirlendim. Haberin olsun bak.
Ne? <laughs> Ben bir şey yapmadım ki.
Bakayım kaç dakika? 14 dakika.
Temizledin artık ya.
Temizleyemedim.
Çüş.
Bakın arkadaşlar. Kameradan net görünüyor.
Bunu babanla halledeceksin. Benimle değil. Haberin olsun.
Hı hı.
Çek elini altına.
Tamam hallederim.
Telefonumu bırak.
Niye?
Telefonumu bırak.
Yapmıyorum.
Telefonumu bırak dedim.
Niye?
Çekil.
Niye?
Tamam mı? Almıyorsun sen.
Hayır.
Hayır, almıyorsun telefonumu.
11'de alacağım.
İlk önce şu telefonu. O masanın
Ama 11. Anne. Anne 11'de alacağım ama. 11'de alacaktım. Ve saat 11 değil mi? Evet anne saat 11.
Anne. Anne. Ama saat 11.
Şöyle temizleyelim.
Saat 11. Ya anne. Anne.
Şimdi ben bunu suya
Saat 10.
Hayır.
bırakayım.
Ne zaman?
Durdurayım arkadaşlar yani.
Anne ne zaman?
Ben geldi. İstediğin zaman sonra izlersin.
Ortası tertemiz olmuş arkadaşlar ama hala yağları var. Demek bu iyiymiş.
Oyunumu yeni güncelleme geldi oynamak.
Tam 11'de güncelleme geldi. İstediğin saatte oynayabilirsin yani. Bu saatten sonra oynayabilirsin.
Ama istiyorum şimdi. Şimdi istiyorum.
Ellerin kirli, ne yapıyorsun?
Şimdi istiyorum.
Ağlayarak bir şeyler yapıyor musun?
Çok uzun sürdü arkadaşlar, pardon. Ha, şöyle döktük. Biraz daha sıkalım.
Anne.
Çok temiz olacağına söz veriyorum arkadaşlar. Yerleri ben temizleyeceğim. Sizin için.
Kaç dakika?
Yarım
Tamam. Yemek de almıyorsun.
Yok.
Su nerede?
17 dakikadır çekiyorum videoyu. Temizleniyor arkadaşlar. Sizin için bunu yapayım. Fırçanın haline bakın.
Hadi Deniz koltuklara git. Ben burada çalışacağım şimdi.
Tamam. Niye?
Ya da şuraya otur.
Tamam.
Avrupa Konutları kiralık eşyalı ev 3+1 180 bin lira kirası.
Nerenin artık?
Tamam, ben bu kadar temizledim.
Nerenin ya?
Hangi semt?
Kağıthane.
Diğerini de temizlersem.
Hastaneden de Avrupa.
Neyse. Ben bunu yıkayayım, geleyim.
Sizin mahallenin adı ne demek?
Burası yukarısı Nurtepe Mahallesi. Nurtepe Mahallesi geçiyor.
Nurtepe. Burası
Bura Talatpaşa'ymış.
Temiz ama yani ne desem
Ben kargolarda Talatpaşa yazıyor.
Onların şeyi yokmuş, ilanı yokmuş. Göçmen konutlarındaki.
şimdi
İlanı yok.
Ha, sahibine şey koymamış, camda görmüş.
çok ıslak.
Baktım şimdi şeyde
Sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar ve sizi seviyorum.
ilanda yok yani göçmen konutlarıyla ilgili kiralık daire.